Merhaba arkadaşlar. Bu motosikletli kuryeler e, gösterisi hakkında ne düşünüyorum? Soran arkadaşlar olmuş. E, benim de gazetelerde dikkatimi çekmişti. E, ne protestosu yapıyor bunlar? Bedavaya kölelik yapmayalım protestosu yapıyorlar. Tabii ki destekliyorum bu arkadaşları. Ee, buradan da hepsine selam söylüyorum. Kurye dediğin adam muhtemelen yaşı genç, daha yeni yeni hayata başlayan insanlar. E, gösteri tabii ki yapacaksınız. Şimdiden haklarınızın e, kıymetini anlayın. Bu yaşlarda anlayın. Baştan ipi sağlam tutarsanız e, ileriye doğru da kendinizi sömürtmezsiniz. Kanırtmazsınız. Anlatabildim mi? Yani yoksa böyle sizi sömürürler, böyle kanırta kanırta öperler. Hakkınızı yedirmeyin. Arkadaşlar, bakın, dünyanın her yerinde gelişmiş toplumlarda, sanayileşmiş toplumlarda, örneğin Avrupa'da, örneğin Amerika'da, örneğin Kore'de
In four hundred meters, turn right onto Ayala Boulevard East.
gösteriler yapılır. Bakın Kore'de bir gösteri yapıldı. Hatırlıyor musunuz? Bundan üç beş sene önce bir kadın başbakan bedava bir, bir şey aldı diye. Ee, hediye mi almış? Ufak bir rüşvet yani, öyle ufak da yani. Millet günlerce gösteri yaptı, milyonlarca kişi. Ne oldu? Kadın gitmek zorunda kaldı. Fransa'da sarı yelekliler. Ne oldu? Niye? İşte benzin fiyatlarındaki artış. Gösteri olur. Gösteri yapmak zorundasın. Protesto yapmak zorundasın. Zaten bu senin anayasal hakkın kardeşim. Sen eğer bu gösteriyi, protesto yapmazsan ee, tepene daha çok binerler. Yani eşek olursan semer vuran çok olur. Protesto önemli ancak protesto yaparken tek ben protestoları desteklerim. Protesto demek kendini ifade etmek demek. Ben sana kendimi ezdirmem demek. Saygı duyuyorum. Benim saygı duymadığım protesto yaparken e, yapılan vandallık, ortalığı yıkıp dökme, terörize etme. Ondan sonra araya böyle terör gruplarının karışması filan.
Böyle şeyleri sevmiyorum. Gezi olayları gibi mesela. Gezi olaylarında ben Amerika'dayken ulan derim ne güzel adamlar bak değil mi doğaya tepki yapıyor. Ağaç kesilmesini istiyorlar. Ne güzel, desteklerim. Sonra olayın rengi değişti. Araya terör grupları girdi. Bir fotoğraf gördüm. İstanbul, Taksim'de Atatürk Kültür Merkezi'nde bir sürü marjinal sol örgütler, bilmem neler, afişler. Şu. Ulan dedim ne oluyor? Tıpkı şey gibi, on iki Eylül ihtilali öncesi Türkiye gibi. Yani orada duracaksın. Şu motosikletli arkadaşlar yapın protestonuzu. Boğaziçi'nde mesela çocuklar protesto yaptılar. Onları da destekledim. Video yaptım. Rektör protestosu. Yani bunu yapmak zorundasın. Yoksa sana çok semer vuran olur.
Follow the road for two kilometers.
Ortalığı yakıp yıkmadıktan sonra protestonuzu, gösterinizi yapın. Bakın dünyanın her yerinde kapitalist sistemde sermaye grupları, işveren kuruluşlar, kurumsal firmalar tamamen insanı sömürmeye yönelik çalışırlar. Aralarında istisnalar var mı? Var. Mesela Google gibi. Ama geneli insanı sömürme üzerinedir. Yani sen sesini çıkartma, yirmi saat, yirmi dört saat bile çalıştırır seni. Ulan dersin ki gün yirmi dört saat. Gün yirmi dört saat seni yirmi sekiz saat çalıştırır. Hadi diyeceksin <laughs> gün yirmi dört saat, yirmi sekiz saat beni nasıl çalışacak? Bir şekilde çalıştırırlar. <laughs> Anlatabildim mi? Yani olayı anlayın diye söylüyorum. Minimum ücret, maksimum binme, anladınız mı? Dolayısıyla kendinizi ezdirmeyin. Ve gidin bir sendikaya üye olun. Yani hangi şeydeyseniz, gruba bağlıysanız sendikalara üye olun. Sendikaların görevi işçinin hakkını korumaktır. İşçiyi ezdirmemektir. Sen şimdi tek sen göze battığın zaman adam seni işten çıkartır. Ama siz yüz kişi gösteriş yaptığınız zaman yüzünüzü işten çıkartamaz. Ona büzüğü yemez.
Hazard reported ahead.
Sendika. Bütün işçilerin sendikalaşması lazım bana göre. Amerika'da da yani bunlar önemli şeyler. Mesela union derler burada da, sendika. İnşaatta mesela koca gökdelenler yapıyorlar. Bazen orada böyle union olmayan adamlar çalıştırıyorlar sendikasız, ucuz diye. Gösteri yapıyorlardı mesela. Afiş asıyorlar. Geliyor adam binayı afiş asıyor inşaata. Burada union olmayan sendikasız adam çalıştırılıyor diye. Yani şey diyor, burası diyor insanı sömüren bir firma filan. Niye işveren sendika istemez? Maliyeti fazla. kırk dolarsa normal bir inşaat ustasının sendikalı olduğu zaman union yetmiş dolar seksen dolar vermek zorunda. Diyeceksin ki çok para. İyi de kardeşim adam koca gökdelen dikiyor. O dekle, o gökdelenden ee, al işte bak karşında şu anda downtown'dayız. Şu gökdeleni dikmiş herif. O dek, gökdelenden milyonlarca dolar para kazanıyor. Değil mi? Onu belki mal ediyor yüz elli milyon dolara. Ondan kazanıyor herif belki yüz milyon dolar. E, Union çalıştır seksen milyon dolar kazansın. Anlatabildim mi? Yani adam gibi ücret vererek çalıştırsın. Şimdi bu kurye arkadaşlar, sendikaları var mı bilmiyorum. Ve e, yoksa da mutlaka oluşturulmalı. Çünkü bu artık e, paket servis bilmem ne olayı filan iyice yaygınlaştı. Eskiden yoktu böyle şeyler. Şimdi her yere getir var, bilmem ne var, arıyorsun geliyor, tık up, uygulama var, yemek siparişi bilmem ne. Her yere bunlar gidiyor bu çocuklar. Bu çocuklar ee, para kazanmaya çalışıyorlar. Sendikalaşın. Sendikalaşın ve bu işverenlere de baskı oluşsun. Sendikalı adam alacaksın diye. Bir de aklıma gelmişken söyleyeyim, bakın bu motorcu arkadaşlar, ee, kuryeler motor kullanırken dikkatsiz çok motor kullanan çok var. Çok acele motor kullanan adam var. Bak başıma geldi. Nişantaşı'nda benim salonun önünde adam motorla kaldırımdan geçiyor. Motorla kaldırımda geçerken Benim şey vardı orada, filama vardı kaldırımın iyice kenarında, kaldırımda. Yani salonun filaması vardı, bayrak. Adam gitti bayrağa çarptı. Yani bayrak kaldırımın en kenarında, kocaman kaldırım orası. Paldır küldür düştü filan. Dedim bir şeyin var mı? Yok. Bir de böyle ters ters bakıyor. Sanki bayrağı oraya niye koyduğun gibi. Dedim ki oğlum bak. Bir sürü dedim suç işlediğinin farkında mısın? Bir dedim burası ters yön. Ters yönden gidiyor. Orası tek yön geliş. Ters gidiyor. Bak dedim suç bir. Ters yönden gidiyorsun. Suç iki. Kaldırımdan gidiyorsun. Suç üç, bir de hız yapıyorsun. Şimdi niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Ha suç dört, bir de şeyin yok. Kaskın da yok doğru düzgün. Kısa mesafede herhalde kask, kaskı da şeyinde. Motorunda. Niye? Muhtemelen acele ettiriyorlar buna. E bu da acele ediyor oğlum. Acele etmeyin bak. Acele, acele işe şeytan karışır. Bu şekilde gidersen hadi düştün. Bu sefer bir şey olmadı. E yarın gider kafana bir ters vurursun. Allah göstermesin. Gidersin yani öbür tarafa. Felç olursun. Yani hayatından da önemli değil orada kazanacağın yani. on lira yirmi lira ne, neyse artık ne kazanıyorsan. O yüzden ee, bu arkadaşları da buradan ee, söylüyorum, dikkat edin. Böyle sorumsuzca e, motor kullanmayın. Motor iki tekerli. Uçarsın. Bu araçta yine yırtma şansın var. Kaporta var etrafında. Hava yastığı var, bilmem nesi var. Motor öyle değil. Aman dikkat edin. Protestoları destekliyorum. Emekçi adamın protestosunu desteklerim. Zaten desteklemezsen, protesto yapmazsan sen demek ki ben eşekliğe razı oldum demektir.
Speed right.
Her yerde gösteri yapılır, yapılmak zorunda zaten. Bakın devlet mümkün olduğunca vergi almaya bakar insanlardan. Her yerde böyle.
Burada da çalışıyorsun, yarısı vergiye gidiyor yani. Çünkü hükümetlerin gelir kaynağı vergidir. Vergi toplayacak ki ona göre e, tekeri döndürsün. Maaşları versin, hizmetleri yapsın. Ya da bazı yerlerde Indira Gandhi yapsın. Dolayısıyla ne kadar çok vergi alırsa işini o kadar rahatlatır. O yüzden önemli değil yani senin, seni onun için, hükümet için senin nasıl yaşadığın. O yüzden ee, bu tip durumlarda gösteri yapacaksın. Bak dedik ya Kore'de kadın para almış, rüşvet almış, hediye almış, neyse bilmiyoruz. Tek günlerce gösteri yaptılar, milyonlarca kişi. Gitti, gitmek zorunda kaldı. Fransa'da sarı yelekliler. Onlar gerçi biraz şeylerini tas- tasvip etmiyorum bu arada. Çok vandallık yapıyorlar orada, o araba yakmalar bilmem neler filan. Ama ne oldu, hükümet geri adım attı. İşveren, bu motorcu şeyler. Adam hakkını aramazsan seni tepe tepe kullanır. Ezdirmeyeceksin kardeşim kendini. Aynen destekliyorum yani. Evet. Benden size tam destek kardeşim. Hepinize selamlar. Hadi görüşmek üzere. Herkese bol şans. Neredesin lan, burada mı? Bam! <laughs>
Canada side, center of the peak.
Para çok önemli. Dolayısıyla
Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar